Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Hatta şu an yüzüm kızardı, <laughs> heyecanlandım diyebilirim. Biz bugün annemle A V M'ye gidiyoruz. A V M turunda siz de bizimle olun istiyoruz. O zaman başlayalım. Biz Metromall A V M'ye geldik. Ee, Ankara'da en sevdiğim A V M'lerden birisidir. İstediğim her mağazaya burada rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. O yüzden burayı tercih ettik. Biz geldik. Ee, vakit öğle. Ezan yolda okundu. O yüzden ilk öğle namazımızı kılacağız. Daha sonra dolaşacağız inşallah.
Allahu Allahu Ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Şu an Porland'dayız. Porland geziyoruz. Sunumluk tabak bakmak için girdik buraya. Şunlar da çok hoş gerçekten. Böyle gösterebilirim. Aa, bak şunlar da çok güzel. Değil mi anne?
Ben
Şunlar.
evet, senin şeyine takım.
Evet. Çok güzelmiş. Tanesi iki yüz altmış, dörtlü alırsak dokuz yüz otuz altı T L. Bu yeni gelmiş galiba. Geçen yoktu çünkü. Hatırlamıyorum.
Eski Duralex'ler yeniden modaya çıktı tabii ki.
Evet.
Anneannenin takımı.
Anneannemin takımı var bende. Evet, bunun takımı var.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Bunu galiba set halinde almak için parçalarını getirmişler. Şunlar kız kardeşimin favorileri.
Şuna uygun oluyor normalde.
Evet. Tepsiler iki yüz yetmiş lira.
altı yüz yirmi lira. Ya,
Annemin tarzı da bunlar.
güneş olanlar.
<laughs> Böyle şeyleri çok sever. Geçen buradan termos aldık.
Evet, çok memnunum.
Ee, çok memnun kaldık. Yani annemler kullanıyorlar. Eğer ki termos ihti-, ihtiyacınız varsa Porland'dan alabilirsiniz. Fiyatı da dışarıya göre çok da yüksek değil. Bence ideal fiyatlarda.
Yani kaç yıllık tabak hala bizim gençliğimizin tabakları ve şu an hala var yani.
Değil mi? Değil mi? Tercih ediliyor demek ki. Renkli tabaklar hiç bana göre değil.
Burası yemek stili.
Ben düz renk tabakları daha çok severim.
Bunlar şey. Bunlar da düz renk ama beyaz.
He, evet. Renkli renkli değil. Full beyaz. Vay, bunlar çok güzel.
Bir de şu.
Küpler. Şunda benim büyüğü var işte. Bu büyüğün küçüğü. Dresörde duran.
Aa, o zaman sana şey almıştık ya. Bu da genişiymiş. Anahtarlık için kullanılır.
O zaman çok aramıştık anahtarlık için daha geniş olan ama bulamamıştık.
Anahtarlık için kullanılabilir yani.
Ama bu iki yüz doksan T L.
Bunlar Elif Ravza görmesin. Hemen geçelim.
Bu, evet. Evet, buranın sepetleri. Ama şu sepetin üç yüz elli T L olması bana pahalı geliyor açıkçası. Öyle değil mi?
Artık çok şey. Ben bunları artık toz olarak bakıyorum.
Şunlar çok tatlı ama. Şunlar çok tatlı. Ee, ben bu çöp kovasından kullanıyorum. Bu eve taşınırken almıştım. Buradan almıştım. Çok memnunum. Tavsiye ederim.
Evet, biraz pahalı.
Ben nevresim fiyatlarını Poland'da daha yüksek görüyorum. Daha uygun olabilir. Uygun olanlar yerler var. Kullanıyorum. Çok da memnunum.
Bu Poland'ın aynısı English Home'da falan da var. Burada ne kadarmış?
English Home'da bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz.
Aynısını English Home'da bakalım. Bunun modeli çünkü English Home'da da var. Şimdi oraya geçiyoruz zaten. Şu seriyi çok beğeniyorum. Eğer ki almam gerekmiş olsaydı bunu tercih edebilirdim. Hepsi çok tatlı. Şimdi English Home'a geldik. E, tüm ürünlerde yüzde yetmişe varan indirimler varmış. Gezelim bakalım. Buranın yönünü değiştirmişler. Normalde bu tarafta nevresim takımları, yatak örtüleri vardı. Züccaciye karşıdaydı. Tam tersini yapmışlar. Ama şu kase çok dikkatimi çekti. Çok güzel değil mi? Wow, çok şıkmış bence. Rengi çok tatlı değil mi?
Evet. Bugün de tüm ürünlerde yüzde yetmiş indirim var.
Hepsine ge- geçerli mi? yedi yüz elli T L.
Şu an yedi yüz kırk dokuz ama kasada bence düşüyor.
Etiketi şimdi sormak lazım. Çok hoşuma gitti. Rengi çok tatlı değil mi sizce de? Çok hoşuma gitti.
Soralım mı sıcağı sıcağına?
Şunlar da. Az önce renkli sevmiyorum dedim. Şu an renkli beğendim ama yemek takımında renkli beğenmiyorum.
Ama bu ortası düz yani.
Evet.
Bakalım bunda geçerli bir indirim var mı? Bu ürün dört yüz yirmi T L'ye düşüyor bugün özel. Ve bugün, bugün geçerliymiş sadece. Şu da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şu takım da güzelmiş gerçekten. Tüm ürünlerde yüzde yetmiş indirim var. Normalde şey diyorlar, hani indirim var diyorlar ama etikette yansıdı diyorlar.
Ve bu çaydanlık
Ama bugün öyle bir şey yok. Bütün ürünlerde yüzde yetmişe varan indirim varmış.
şu an sekiz yüz on dört T L diyor ama daha da düşecek.
Çaydanlığı seviyorum ama dokuz on, sekiz yüz on dört ise ya cam çok bana şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor.
Ama işte bir yere vurduğun zaman çatlıyor.
Arkadaşlar ben e, lastikli çarşaf, yastık yüzü, buranın pikesini, nevresimini, yatak örtüsünü hepsini kullanıyorum ve çok memnunum. E, yıkama talimatlarına uyduğum zaman herhangi bir renk solması veya küçülme, büyüme, sarkma hiçbir şey olmadı. Çok memnunum. Gerçekten e, fiyatları da çok yüksek değil bence. Benim fikrim diğer yerlerle kıyasladığımız zaman. İhtiyacınız varsa English Home'dan alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla diyorum. Arkadaşlar Instagram arkadaşlarım için söylüyorum. Suplalarımı nereden aldığım sorulmuştu. English Home'dan aldım. Şu an burada da her boyu var. Bakabilirsiniz. yüzde yetmiş indirim kirli sepetlerinde de geçerli. Yani tüm ürünlerde demiştim zaten. Benim kirli sepete ihtiyacım vardı. İki bölmeli olan renkli ve beyaz. Bu da tek bölmeli olan. Ben iki bölmeli olanı almayı planlıyorum. Ben bu takıma bayıldım. Yani normalde ben gidip Ikea'dan almıştım. Böyle bir şey yoktu. Yeni gelmiş. Takımı da gerçekten uygun. Peluşalı altı yüz on T L'ye geliyor. Bunu yatak odası için almak istiyorum. Şimdi annemle bir düşünüp karar vereceğiz. Alırsam size de evde gösteririm inşallah. Ben Tefal'in tavalarını kullanıyorum. Çok memnunum. Tava arayışındaysanız Tefal'den gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bende olan şu, şu boyum var. Küçük günlük kullanmak için bir de büyük boyum var. Tefal'in ürünleri gerçekten kaliteli. Fiyatlar şaka mı? Bana birisi şaka desin lütfen. Şu terlik bin T L. İnanılır gibi değil. English Home. Karacabey. Ben her zaman çelik tencere alınması taraftarıyım. Ömürlük kullanmak istiyorsak çelik tencere en güzeli. Granit vesaire hiç tavsiye etmiyorum. Çok şık değil mi sunumluk? Yemeği pişireceksin. Bunların içine koyup sunumluk yapacaksın. Değil mi?
Eski bana döndünüz. Şimdi beğeniyorsunuz.
Bunlar annemin tarzları.
İşte.
Sarıcı. Bunu ister öğütlü.
Yok öyle istemiyorum ya. İkili bana yeter. Biraz daha nasıl desem metal olmasın.
He, ağaç diyor.
Ahşap, ağaç. Hamur yoğurma makinelerinin renkleri çok tatlı. Şu favorim oldu. Ee, kahve makinesini almayı düşünüyorum. Öncesinde hiç kahve makinesi kullanmadım. Kahve içmeyi sevmediğim için ama bunun modeli çok hoşuma gitti. Şimdi fiyatını sorduracağım. Çünkü etiket fiyatı değilmiş. Bir öğrenelim bakalım ne kadarmış. Şimdi burada da kahve makineleri var. Ee, bu da bu şekilde. Şimdi ben bir karar vereceğim. Bugün almayacağım. Bir araştırma yapmam gerekiyor çünkü hiç kullanmadım. Şimdi tecrübem yok. Ona göre gelip bir karar vereceğim. Bu kahve makinesinin fiyatı da iki bin altı yüz T L. Biz normalde gezmeye devam edecektik ama annemin anneanne olarak torun sevgisi ağır bastığı için Musab Said'i okuldan almaya gidiyoruz. Aslında Musab Said'in okul çıkışına var. Ama biz erken alacağız.
Ama sabah erken alınmalı.
Ama sabah giderken teyzesine dedi ki, teyze beni okuldan erken alır mısınız dedi. Biz de şimdi onu almaya gidiyoruz. Şimdi aldıklarımızı evde size göstereceğim inşallah. Haydi bakalım gidelim. Şimdi Gimsa markete geldim. Buradan akşam için tavuk alacağım. Gimsa'nın ekmeklerini de çok seviyorum. Şimdi ihtiyaçlarımı aldım. Arabaya gidiyorum. Annem de arabada beni bekliyor. Yağmur başlamış. Yağmur atıyor.
Sanmıyorum. İki bin sizden gelecek bir liraya
Annemin ısrarıyla Musab Said'i okuldan almaya geldik. Çok mutlu olacak. Biz eve geldik şimdi.
öyle kalıyorsun değil mi orada sen?
Kime gidiyorsun Musab Said? Kime? Teyzesine. Hmm, asansörler burada değil. Bekleyelim hadi.
Ay biz altı öğrendik.
Altıyı mı öğrendiniz bugün? Çizebiliyor musun? Ödevin var mı peki? Tekrar ödevin?
Yok.
Peki.
Açın.
Ama içine bakıp öyle girelim ama anneciğim. Belki asansör gelmez.
Size aldığım ürünleri göstereceğim. Eve geldik. Ee, bu kirli sepetini aldım. dört yüz elli T L'ye almış oldum. Ondan sonra iki bölmeli renkli ve beyazlar olarak. Daha sonra yatak odası için peluş halıyı aldım arkadaşlar.
Oda kokusunu da hemen bakıyorum, emin olup söylemek istiyorum. yüz yetmiş T L'ye aldım. Bunu da banyoya koyacağım. Ee, dekorasyonu yaptığım zaman sizinle bunu da paylaşırım inşallah. Şimdi bunları yerleştirelim. Önceki hali bu şekildeydi. Şimdi burayı değiştiriyorum. Bayıldım. O kadar güzel oldu ki. Çok beğendim. Sizce de güzel olmuş mu? Şöyle yakınlaştırayım. Sepetini de şimdi kurdum. O da bu şekilde. Şöyle açayım. İki bölümlü. Bizim kendi kullandığımıza göre biraz daha küçük ama e, görünüşü kendi çok tatlı. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekmiyorum. Ee, Instagram'ı daha aktif kullanıyorum çünkü. Ee, Instagram takipçim birisi yazmış ki e, Aleyna Hanım, sizi YouTube'da izlemek çok güzeldi. Çok güzel videolarınız vardı. Keyif alıyorduk. Tekrar çekmeyi düşünmez misiniz demiş. Ben de dedim hayır, düşünmüyorum aslında. Öyle bir niyetim yoktu açıkçası. Sonra tekrar farklı bir mesaj alınca dedim ki anneme bugün, anne bugün video çekelim mi birlikte YouTube'a diye böyle bir niyetlendim. Ki bu asansöre binerken olmuştu aslında. Velhasıl öyle başladık. Ee, umarım uzun bir ara verdikten sonra güzel bir video çekebilmişimdir. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.